Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle süper bir lahmacun tarifim var. Evde yapılan, fırınla falan uğraşılmayan, yufkayla uğraşmayacağınız harika bir tarif. Şöyle unumu kabıma aldım, ortasını açıyorum. Gerçekten yufkayla da denedim, fırında da denedim. En beğendiğim tarif bu oldu. Şöyle bir paket kuru mayamı ekliyorum. Üzerine şöyle suyumu ekliyorum. Dediğim gibi mayasız hamurdan da denedim, yufkadan da denedim fırında. En beğendiğim tarif bu oldu. Hem böyle yumuşacık hem incecik. İzleyince gerçekten sizler de hak vereceksiniz. Bunu ısrarla gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem bir tarif oluyor. Şöyle mayamı içerisinde eritiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu şöyle kenarlarından döküyorum. Tekrar şöyle suyumu döküyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur yapacağım arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi mayasız hamurdan da denedim. Biraz hamur kuru oluyor, ekmeği kuru oluyor yaptığınızda. Denediğim bütün tariflerden en beğendiğim bu tarif oldu. Çok pratik. Gerçekten sonuna kadar izlediğinizde bana hak vereceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Şöyle hamurumu toparlayarak yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Yaklaşık bir 45 dakika 1 saat kadar şöyle güzelce kabarması, mayalanması için bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi lahmacunumun malzemelerini hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük boy bir patatesi rendeledim. Suyunu sıkıp rondonun içine alacağım. Şöyle robotta daha da ince kıyılması için. Hemen şöyle iki diş sarımsağı şöyle üzerine doğruyorum. Şöyle soğanlarımı da yine ekliyorum. Şöyle domateslerimi de koyuyorum. Bunları böyle bir defa çekeceğim arkadaşlar.
Malzememi robottan çektikten sonra şöyle kabıma alıyorum. Hemen diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Şöyle yarım deste maydanozumu koyuyorum. Şöyle yeşil ve kırmızı biberler ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen diğer malzemelerimi de ekliyorum. Evet, malzemelerimin içerisine tuz, karabiber, kimyon ve 7 türlü baharat ekliyorum. Pul biber atmıyorum. İçine eklediğim kırmızı kapya biberler acıydı arkadaşlar. Daha sonra domates ve biber salçası ekliyorum. Önce şöyle bir güzel karıştırıyorum. Hemen şöyle kıymamı da ekliyorum. Yağlı kıymamı. Biraz da şöyle sıvı yağ ekliyorum. Hemen malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, iç malzememi hazırladım. Hamurum da güzelce kabarmış. Şimdi hemen lahmacunlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Şöyle hamurumdan bir beze aldım. Hemen şöyle açmaya başlıyorum.
Gel gel. Bunu kapatalım. Bir şey yapalım.
Hamurumu bu şekilde uzunlamasını açtım. Hemen malzememi şöyle içine koyuyorum. Gerçekten gözleme yapar gibi inanılmaz kolay ama bir o kadar da lezzetli, harika. Pratik bir şekilde lahmacunlarınızı evinizde yapmanız o kadar mümkün ve kolay ki. Şöyle malzememi her tarafa eşit gelecek şekilde koyuyorum arkadaşlar. Diğer tarafını şöyle üstüne kapatıyorum. Ama kenarlarına bastırmıyorum. Açacağımız için şu şekilde kapatıyorum. Lahmacunumu alıp tavama koyuyorum arkadaşlar. Lahmacunumu orta ateşte, ne az ne de çok yakmıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte her iki tarafını da pişiriyoruz. Hiç korkmayın, içi de şahane bir şekilde pişiyor. Az açarsanız, ateşinizi az açarsanız ekmeği kuru olur. Çok açarsanız da dışı hemen çabucak yanar pişer. İçini tam pişiremezsiniz. O yüzden orta ateşte güzelce lahmacunlarınızı pişirin arkadaşlar. Evet, şöyle bir tarafı pişti arkadaşlar. Çevirdim. Şimdi diğer tarafı da pişiyor yavaş yavaş. Evet, şöyle güzelce iki tarafını da pişirdim arkadaşlar. Şöyle nar gibi kızardı. Daha sonra kenarlarını kapatmadığımız için gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Şöyle soğutuyorum. Önce şöyle bir açıp soğutuyorum arkadaşlar. Şöyle bir ilk sıcaklığı çıktıktan sonra tekrar kapatıyorum. Şöyle yiyeceğimiz zaman açıyoruz arkadaşlar. Açılmasında, pişmesinde hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi dumanı üzerinde kapatıyorum. Ve ben diğerlerini yapmaya devam ediyorum. Evet değerli dostlar, bütün lahmacunlarımı hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi incecik ve yumuşacık. Hemen şöyle göstereyim. Gerçekten muhteşem oldu. Şöyle isterseniz içerisine soğan, maydanoz koyarak daha da lezzetlendirebilirsiniz. Şöyle limonunuzla sıkarsanız muhteşem olur. Hemen şöyle lahmacunumu sarıyorum.
Yumuşaklığı da bu şekilde, inceliği bu şekilde. Gerçekten deneyip memnun kaldığım en güzel tarif. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Videoya beğeni yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.